Buradakiler benim bacım. Anam Altay Aslan Bey sen misin? Ha, bizim aslan. Tövbe be. Tövbe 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 tövbe. Çöpü çöpe atalım. Evet, şimdi içeri gidiyoruz. Yemeği attık fırına. Yemeği fırına attık. Yemek fırında pişerken biz burada canlıya devam ediyoruz. Yine telefon şey olmuş. Mavi mavi masmavi. Aa, ananın gözünde pok var. Tövbe tövbe. Kız niye öyle konuşuyorsunuz? Pok var, çocuk var. Neyse. Konuya hakim değilim. Şimdilik susayım. Lan telefon. Meğer ben mi yapıyorum sanki demiş. Ay midem çok şey yapıyor ya, şişkinlik yapıyor. Biraz daha zıplamam lazım. Tamam abarttım demiş. Ana Canan canım can can erik çekti. Kız hamile misin? Ne eriği kız? Allah Allah. Can can, can erik çekti. Ne eriği Allah Allah. Sude Nur çekse neyse. Sude. Sude çekse neyse. Sen niye erik çekiyor anlamadım ki. E, hamile olan o. Hı? Anne ben A, he anne hamileyim. Tövbe kız Sude Nur mu o? Ah, Sude mi kız o? Anne ben hamileyim diyor. O kim kız? Ha Sude Nur'u. Kaç tane Sude var ya? <laughs> Bir tane Sude Nur'umuz var. Şu ha, canı erik çeken. Öteki hamile, o turşuyla yoğurt yiyor.
Zeynep'in çektiği fotoğrafta ki yere ben gittim. Çatla hatta bir şey yok. Parkın adını unuttum. Allah Allah. Şey birisi hamile, hamile olmayanın canı çekiyor, öbürü istemiyor. İlginç yani. Bu da Sude Berkay'ın sevgilisi. Berkay'ın sevgilisi idi, ayrıldılar. Ama birleşecekler çok yakında. Durum onu gösteriyor. Mavi ne Cengiz'i? Ya Mavi A- A- Altay Aslan Bey ya. Üf, baksana bak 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 bak. Aslan Bey'miş Altay. Ha Tuncay demiş. Mavi terbiyeli köfte. Terbiyeli köfte mi? Ee, be- benim bebeğim oradan geçmiş. Ay ben gideyim de şey yapayım ya. Bir tane talsit alayım. Midem iyice hapını yuttuğum halde sinyal veriyor. Bu haplardan bıktım iyice. İstemiyorum. Çünkü hap yutma sevmiyorum. Ama işte bak.
Ha, telefon düştü la.
Ay ağzına tükürüyor telefon.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Geliyorum geliyorum dokunma tamam. Ya bu şey nerede ya? Talsit vardı. Nerede bu talsit? Ha, burada. Ben geliyorum ters. Bu şey var ya işte ben bunu onun için almak istememiştim başta.
<coughs> Almayaydın Allah Allah.
Bu tutucu, bu tutucu, nalet tutucu böyle işte.
Da başkasına bakardık daha iyisinden.
Bir tane başkasından alacağım zaten. Bu tutucu böyle işte. Ben bu tutucunun zaten
Ya bu adamdan zaten bir şey almak istemiyorum da.
bu tutucu sağlam bir tutucu ama dengesini bulamıyor bu tutucu ya. Bu manyak tutucu.
Sahtekar ya. Ne olursan bir sahtekar bir.